Önümüzdeki yazki meyveler çok güzel, bütün meyveler hepsi. Bunları her gün bol bol tüketmek lazım değil mi bu meyveleri ve sebzeleri, yaz meyvelerini ve sebzelerini?
Şimdi Saba Hanım tabii bir kere bizim kozmik bilimde şöyle bir metot var. Bir, her şeyi mevsiminde tüketeceksiniz. Mevsiminde tüketmek çok önemli. Mevsiminde tüketeceksiniz. Yani ata ot vereceksiniz, ite et vereceksiniz. Şimdi bunlar karışıyor. İnanın böyle. Yani hasta olan kedi biliyorsunuz et yer, değil mi? Ama hastalanınca otunu bulur yer, valerian kedi otu. Dünyaca meşhurdur, sakinleştirir hayvanı. Şimdi akılsız kedi diyoruz kediye. Hastalanınca otunu bulup yiyor. Biz de bir otumuzu bilelim yani, değil mi? Bu kainatta neleri yememiz lazım? Şimdi işte geliyor. Şu an yiyeceğimiz mevsim sebzeleri çok önemli. Mesela portakal işte yiyebiliriz şu anda.
Hı hı.
Mevsimlik bir şeydir. Elma yine artık mesela yeni çıkıyor. Yenilebilir. Yenilebilir çünkü ama elmanın neyini yiyebilirsiniz? Elma sirkesi.
Hı hı.
Meyvasını yemeyin. Bir bardak kaynatılmış, soğutulmuş suya bir bardak, bir çorba kaşığı elma sirkesi koyun. 20 gün devam edin gece yatmadan. En az 3-4 kilo verirsiniz. Toksinlerinizi atarsınız.
Bir anne yazmış, yeni bebeği olmuş, sabahları elma sirkesi içiyormuş, elma sirkeli su içiyormuş, sütüne veya kendisine herhangi bir zarar olur mu?
Ödemleriniz azalır. Şimdi bedeninde toksin varsa elma bedene uyumlu en pH'sı uygun olan bir sirkedir. Bakın çok önemli.
Hı hı.
Elma ve sirkesi. Hiçbir yan etkisi görülmemiştir. Tabi bu demek değil ki bir bardak elma sirkesi içeceksiniz. İşte biz ne diyoruz? Bir çorba kaşığı.
Hı hı.
Nedir? 10 gramlık bir şey. Bunu yapmasında hiçbir sakınca yok. Bedendeki toksinleri atar. Toksin atıldığında da sütünde gayet olumlu şeyler olabilir.
Peki neden gece yatarken içiliyor? Ben sabah kalkınca içiyorum.
Yani gece yattığınızda metabolizma dinlendiriyor. Sabah da içebilirsiniz. Biliyorsunuz gece 11'de yattınız ki siz yatamıyorsunuz zaten bu saatlerde. Sabaha kadar bedeninizi temizler. Sabah kalktığınızda da illa elma sirkesi içmeyin. Bir bardak kaynar suya bir limon sıkın için. Bakın o da yine bedeninizdeki toksinleri atmakta. Yine kan yağları, kolesterolü düşürmekte birebirdir. Buradan öneriyorum insanlara gece elma sirkesi, gündüz yine bir bardak kaynar suya limonu sıkıp içsinler. Bakın bir ayda 3-4 kilo sağlıklı kilo vermenin yolu kan yağları, kolesterol ve obez insanlara da öneriyoruz. Bu çok çok faydalı. Yüksek tansiyonun ilacıdır aynı zamanda. Bunu da buradan söylemek istiyorum.
Önemli bir şey.
Şifalı Bitkiler kitabımızda zaten bütün bunların detaylarını verdim.
Bunların detayları var.